Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillâhi rabbil âlemin. Ves salâtü ves selâmü alâ resûlinâ Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Dârizecdar Kur'an-ı Kerim kelime meali'nde 566. sayfadayız. Bu sayfa Hak Suresi'nin 9. ayeti kerimesiyle başlıyor. وَجَاءَ فِرْعَوْنُ وَمَن قَبْلَهُ وَالْمُؤْتَفِكَاتُ بِالْخَاطِئَةِ فَعَصَوْا رَسُولَ رَبِّهِمْ فَأَخَذَهُمْ أَخْذَةَ الرَّبِيَّةِ 9 و 10 آيت كرامة وَجَاءَ إشهدوا إرتكبوا فرعون فرعون ومن قبله ondan قبلهم Vel mü'tefikat ve altı üstüne getirilen şehirler, Lut kavmi de bil hatı'e, o hata yani şirk ve e, masiyet ile, isyan ile geldiler, e, e, bunları işlediler. Fe asav isyan ettiler Resul'e, Resul'üne, Rabb'lerinin e, Resul'üne, elçisine isyan ettiler. Fe ehedhehum, o da yani Allah da onları yakaladı ehzeten bir yakalayışla e, rabiyeten gittikçe şiddeti artan bir yakalayışla onları yakaladı. İnne lemme tagal me'u hamelnâkum fil câriyeh lineci'alehe lekum tezkirete ve te'iyyehe uzunu ve'iyyeh 11 ve 12 İnna kuşkusuz biz Lemma tağa azgınlaştığında elma u o su hamelnakum sizi taşıdık fil cariye o akıp giden gemide linecaleha onu kılalım diye yani bu hadiseyi size anlattık zikrettik hillekum sizin için ne kılalım diye tezkiraten bir öğüt yapalım diye ve teiyeha ve onu belleyip kavrasın diye Te'ye kavramak, şuurunda olmak, bilinç gibi manalara geliyor. Ee, Üzünün bir kulak da onu kavrasın. Va'iye belleyip kavrayabilen bir kulak. Fe izâ nufiha fîs sûri nefhatu vâhide. Ve humiletil arzu vel cibâlu fe dükketâ dekketâ 13 ve 14. ayet kerimeler fe iza nufiha üfürüldüğünde fis suri sura nefhatun üfürüşle vahidetun bir tek üfürüşle üfürüldüğünde ve humilet ve kaldırılıp el ardu yeryüzü vel cibalu ve dağlar fedukketâ birbirine çarpılıp toz duman edildiğinde dekketen bir vuruşla vahideten bir tek vuruşla birbirine vurup çarpıp toz duman olduğunda edildiğinde Feyyevme 15 ve 16 Feyyevme izin işte o gün vakaat gerçekleşmiştir yani kıyamet kopmuştur el vakiah gerçekleşecek olan e, vaki olmuştur. Ve şakkat yarılmıştır. es u gök. Fehiye zaten o yevme izin o gün vahiye yıkılmaya yüz tutmuştur. Vel meleku ala ercaiha ve yahmilu arşa rabbike fevkahum yevme izin semaniyeh. 17. ayet-i kerime. Vel meleku melekler ise ala ercaiha onun çevresinde dirler ve yahmilu taşır arşe arşını e, rabbike rabbinin e, arşını e, fevkahum onların da üstünde yevme izin o gün e, semaniye sekiz melek taşır yevme izin tu'radun la tahfa minkum khafiye فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول ها أم 18 ve 19 Yevme izin o gün tu'radune hesap için Rabbinize arz olunursunuz. La tehfa gizli kalmaz minkum sizden hafiye. Yani hiçbir e, saklılık hiçbir gizli şey o gün saklanamaz gizlenemez e fe emmen kimse ut'ye verilen kimse kitabehu kitabı bi yeminihi sağından verilen kimse fe yekulu der ki ha umu işte alın ikrau okuyun kitabiye kitabımı okuyun der إني ظننت أني ملاق حسابية Fehuve في عيشة راضية في جنة عالية 20, 21 ve 22 İnni kuşkusuz ben Vanentu sanmıştım Yakinen inanmıştım Enni gerçekten kendim e, karşılaşacağımı Hisabiye Hesabımla karşılaşacağımı yakinen biliyordum, buna inanmıştım. Fehu ve artık o fi işetin bir yaşam içindedir, radiyetin hoşnut kalacağı bir yaşam içinde, razı olacağı. Fi cennetin bir cennette, aliyetin yüksek bir cennette. Qutufuha daniyat kulu ve şırbu heni an bima aslafetum fil ayamı aliyah. 23 ve 24 Qutufuha <laughs> devşirilecek üşirecek meyvelerin daniyatı <laughs> yakındır. Kulu <laughs> yiyin denilir. Ve şırbu ve için heni an afiyetle bima eslef tüm peşin olarak sunduklarınıza e, karşılık fil eyyami günlerde yani dünyada el haliye o geçmiş günlerde ve emmen men utiye kitabehu bi şimalihi fe yekulu ya leyteni lem ute 25. ayet-i kerime ve emmen kimse ise utiye verilen kitabehu kitabı bir şimalihi solundan verilen kimse ise fe der ki ya leyteni keşke bana lem ute verilmeseydi kitabiye kitabım ve lem edri ma hisabiye ya leyteha kânetil qadiyeh ma eğna anni 26, 27 ve 28 Velem edri hiç bilmeseydim Ma hisabiye hesabımı da Ya leyteha keşke o ölüm Kânet olsaydı el işi bitirmiş olsaydı Ma eğnâ hiçbir fayda sağlamadı Yani azabı ilahi defedemedi. edemedi Anni e, bana e, Yani bana fayda sağlamadı Maliye malım fayda sağlamadı هلك عني سلطانية خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه 29, 30 ve 31 Heleke yok olup gitti anni benden sultaniye saltanatım hükümranlığım yok olup gitti Huzuhu onu yakalayın feğulluhu hemen ellerini boynuna bağlayın denilir. ve sonra الجحيم عليه أتشر صلله أتم ثم في سلسلة ذرعها سبعون ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يَحُضُّ على طعام المسكين. ثم في ثم ثم bir zincir içinde zer'uha uzunluğu seb'une yetmiş zira'an yetmiş arşın olan bir e, zincir içinde feslukuhu oraya yani cehenneme sokun onu İnnehu çünkü o kâne idi la yu'minu iman etmemekteydi iman etmemişti billahi allaha el azim yüce olan allaha ve la yehudu insanları teşvik etmezdi. Ala taami doyurmaya el miskin yoksulu doyurmaya da teşvik etmezdi. Sadakallahu l-Azim, muhakkak yüce Allah doğru söylemiştir. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.